Onun evini boyuyordum. Sanırım bedenimdeki yorgunluk belirtilerini fark etmişti. Duvarda hep bir yerlerde fırça izleri vardı. Yorulduğumu anlamıştı. Ama yorulduğumu söyleyerek fırçayı isterse vermeyeceğimi biliyordu tabii. O yüzden bağırarak, beceremediğimi söyleyerek fırçayı aldı elimden. O yapmaya başladı. Ya da kendimi kandırıyorum. Beceriksiz olduğum kesindi. Onun yanında hep beceriksizdim. Ama ne yapabilirdim ki? Derler ki, aşığım diyen kişi bitmiştir. Bence bunun için yanamayan kişi zaten hiç var olmamıştır.